Evet. Gülsüm Hanım annesinin bahçesine saldırdı vallahi. Bakın bakın bakın. Kolay gelsin.
Sağ olasın.
Siz ne topluyorsunuz böyle?
Hmm, ne topluyoruz? Lahana.
Sen mi diktin Gülsüm bunları?
<laughs> Ben dikmedim, anam dikti, anamın dikti, biz kızlarına dikmiş işte, çocuklarına dikmiş.
Az, hazıra konuyorsun değil mi?
Hazıra bunu.
Vay be.
Dehen götürsünler diye.
Evet evet.
Ama vallahi su gibi. Anne çok çok çok
Yeri geçebiliyor musun? Sen nasıl deriyorsun ya? Bacağını yerde bırakın hepsine.
daha ilmek alması için olmaz mı?
Olmaz.
He, bak aramızdan daha çok şeyler öğreneceğiz. Daha öğrenme, hayat hayat yaşadıkça öğreniliyor değerli arkadaşlar.
Ya ya ya. Ya.
Git köy, köyden çıkalı unutmuşuk ben ha.
Bak ben de ha şöyle şöyle bak ben nasıl bulmuşum bak ya.
Tamam.
Marullara bakın maşallah maşallah. Maşallah. kırk bin kere maşallah.
Ben derdiğimi nereye koyacağım geldiğimde kucağıma koyayım bari.
Çok da dermeye gerek yok anne.
Görüyorsun değil mi?
Niye?
Niye? Ben bir tutam şey alırım. Fazla almam. Giderken götürürsünüz demişti. Toplamamıştık buradan hiç, aşağılardan topladık da.
Ama çok güzel olmuş ya. Yağmur da yedi ya.
Evet.
Vallahi kırk bin kere maşallah. Emeği olanlardan Allah razı olsun. Evet, Gülsün Hanım gidiş hazırlıkları.
Yukarıda yaptık, şimdi aşağıda hem duyguların nasıl Celal Bey?
Hiç iyi değil Gülsün Hanım. Hiç iyi değil. Sırtlarına saracaklar şimdi. Bakın bakın.
Tekrardan hayırlı günler, hayırlı yarınlar olsun. Biz bugün aşağıda annemlerin oradayız. Annem bize lahana falan derdi şimdi. Kardeş payı. Bahçene ekersen topluyorsun gördüğünüz gibi. Köyde ne yok ki? Her şey var değil mi anacığım?
Yaparsan oluyor her şey.
Yapmazsan hiçbir şey yok. Az geri kaldım. Dur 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 dur.
Yok yok ben geçerim.
Anne takıldı.
Ha geçerim ben diyeyim ya. Ha, al sen.
Şey mi? E, kırgın olduğu yere mi götüreceğiz bunu?
He he. Şuraya kolanıyla bırak oraya öylece.
O balkona.
Geleyim ben.
Tamam anacığım.
Şu şeyi alın. Şunları da şuraya koy.
Pazara gel, pazara gel. Pezi pazarı, pancar pazarına gelin.
Bunu kesin Emre'ye gönderiyor annemiz. Gamze seviyor diye.
Bilemem. O pezi olmaz Emre'ye.
Evet.
Gülsüm Hanım çocukken çok yüzünü yıkamışsın burada.
Burada buyuruyordu ki burada böyle şu şeyin olduğu yerde kocaman bir çeşme vardı. Ka- Kaş deriz. Çeşmenin kaşı vardı. Orada çamaşırlarımızı yıkardık. Şimdi yola gittiği için babam da buraya bir tüp koymuş. Böyle bağdan bahçeden gelince el ayak yıkamaya. Buz gibi. Bunun gö- yukarıda gözü var arkadaşlar. Oradan geliyor. Elimi yüzümü yıkayayım da. Böyle buz gibi, buzdolabı gibi vallahi. Haksız küsmüşsün.
Ne varsa topladılar vallahi. Kızlar, iki kız var ya, soygu suvala çağırdılar annesini var ya.
Burası bayi.
Oo.
Burası bayi.
Anam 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 anam.
Bu taraf daha, daha Emin, Emine'nin şeyi de yok. Burası da Emine'ye ait.
Anam anam anam. Soygu suvala çevirdiniz be annenizi.
Ondan sonra ne yapalım? Kız evladı böyle işte.
Maydanoz toplamışsın.
Buradan devam edelim. Bak bak.
Ay maşallah maşallah.
Diyor ki e, şey diyor. Kızım diyor kökünden götür de diyor saksıya dikersin. Her şey oluyor elimden. Bu maydanoz benim elimden olmuyor.
Allah Allah.
Vallahi her şey oluyor. Maydanoz olmuyor nedense.
Çilek bile çiçek açmış vallahi. Bakın bakın.
Saksılara dikmiş işte.
Vallahi. Maşallah. Bin kere maşallah. Vay be. Bugün gidiyor Gülsüm Hanım. Şu anda Tekirdağ'da olmuş oluyor. Değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Evet. Gülsüm Hanım vallahi girdi tarlaya var ya, ne varsa yolu koparıyor.
Tamam.
Kız yarısını anam bıraktı ha.
Tamam yeter de. O yerine bunu da kökünden yine aldım da bakalım saksıda olursa olur evde.
Yeter yeter yeter.
Evet deneyeceğim yine tekrardan.
İyi inşallah öyle olsun.
Taze gibi olur mu?
Herhalde.
İyi.
Oo mis mis vallahi mis gibi börek yapmış benim baldızım.
Emirhan daha yeri yok mu anam? O diye gidin o kavuk diye.
Su böreği yapmış. Burada da turşu kızartacaklar bakın bakın.
Bizim de değil yok. Kızım daha sen hiç olmaz.
Vallahi mis gibi.
Hazır ablacığım hazır.
Hazır iki dakikada oraya ben onu düşünmüyorum. Şurayı halledelim de.
Oh oh oh. Şimdi bu kızaracak değerli ablalar, değerli kardeşlerim. Altı üstü hep kızaracak. Dur bunu e, poşete koyun. Giderken arabada yersin, tamam mı? Analım görmesin ama, tamam mı? O duymaz şimdi bizi.
Anam görmeden de veririm işte. Sen canını sıkma.
Şaka, şaka diyorum değerli ablalarım. Gerçekten e, kaynanama bir şey olmaz. Elinden geldiği kadar imkanları sağlıyor vallahi. Evet, naneli
Olmaz bir bakayım.
Ayranlı mis, misir çorbası nefis.
çorba, ayranlı mısır çorbası. Of of of, yeme de yanında yat şimdi vallahi.
Vallahi anam yapmış.
Pancar, bölgeli pancar.
Boğaceli pancar, misir unlu, oh harika köy mahsulleri gitmeden alay malay ay, son kez.
Of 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 of. Yiyin bakalım, yiyin.
Allah nasip ederse seni ye.
İnşallah.
Getirin şunları top.
Bu.
Benim gibi adamın böyle akıllı çocukları var işte yani.
<laughs> Evet, baldızımı gülme krizi tuttu şu anda.
<laughs> Allah Allah.
Sen yeme.
Bismillahirrahmanirrahim.
Baba bakılman için ne yapman lazım?
Ulan çay doldur.
Bakılmam için ne yapmam lazım? Ağzın konuşmayacak.
Ulan durmayacak.
Kulağın duymayacak.
Gözüm görmeyecek.
Gözün görmeyecek. Elinde varsa ondan sonra vereceğim. Yoksa anam yanından sonra yandın da yandın yanından sonra kim bakacak sana?
Bağkurluyken kızının yanında, emek sigortalıyken oğlunun yanında durup anlemiyorlar onu. <laughs> Anama, anama bir tane abla öyle demişti.
Aynen öyle vallahi ya. Kızım abi buradan bir çay doldur bakayım. Yani bir haftada mest ettin dedi yanından sonra.
Ondan sonra ha işin biri bitmeden birini söylüyor.
Karı sen de. Ya lan hiç sorma ya, hiç sorma.
<laughs> Şunu getir, bunu götür.
Şunu götür, bunu götür. Ondan sonra ya bizim kahrımızı da kimse çekmez senden böyle giderse yani sana söyleyeyim. Çeker mi ama yani?
Çekin çekin.
Daha ne
İşin
Allah korusun.
yapmayalım?
esprisi.
Çay doldur ya. Açık oldu benim çayım ama neyse.
Daha yok yok yok.
Daha yoktu babamdan sonra.
Yok mu?
Geline akşam öyle diyorum da gelin diyor ne gördünüz diyor. Biz memnunuz diyor.
Ha şeyi anlatsana Emine. Geçen akşam <coughs> hani şey yaptığımızı anlatsana, bir an olarak kalsın.
Özür dilerim.
Baba sen bana bu ha, anlat, sen daha iyi anlatırsın.
Neyi?
Ne, nasıldı o? Babama söylemişsin ya anamdan hani.
Ben şaka yaptım ya.
E?
Anama da gittim dedim ki böyle böyle diye anne dedim. Sana bir şey söyleyeceğim babama söyleme tamam mı dedim. Babama söyleyeyim dedim. Babama geldim dedim annemin hakkında konuştum. Annemin geldim mi hemen söyledi.
<laughs> Babam mı söyledi?
Kızım böyle böyle diye diye ben anneme dedim de dedim. Yoksa diyebilirim. <laughs> Anamdan korkuma diyebilirim. Anam beni buradan dayar.
Ha gelinin ha kızın.
Yok.
Ben ne dersen sana da gelinlerin der.
Değil mi?
Değil mi? Aynen öyle.
Herhalde dökersen toplarsın.
Allah razı olsun.
Gel, gelinlere dedim böyle böyle diye an, e, biz sağ son günle
Gelin ne dedi o zaman?
Ne gördün anamdan dedi.
annemden ne gördünüz dedi. Annem dedi kaynana gibi kaynana dedi. <laughs> Anne gibi anne dedi değil mi?
Doğru söylüyor ama onu doğru söylemiş yani.
Aynen öyle.
Allah razı olsun. Şimdi esprisindeyiz. Bugün yedik, içtik, şakalaştık.
Oh.
Ee, herkese hayırlı anne, anne, evladın da hayırlısını versin, ananın babanın da hayırlısını versin. Her şeyin hayırlısını versin.
Amin.
Amin, amin, amin.
Ondan sonra biz razıyız, gelinlerimizden de razıyız, kardeşlerimizden de razıyız. Allah da razı olsun. Ana sen nasıl gelinlerin?
Çok iyi gelinlerim. Allah razı olsunlar.
Gelin işte demedin.
Değil mi?
Ben de öyle diyecektim baktım.
Ee?
<laughs> Gelin işte demedin.
Gelin işte, işte
Gel.
Ha, gelin işte yani. <laughs> Demedin, hayret iyi.
yok. Ben gelinlerim, ben gelinlerimden memnunum.
Onu, onu, onu o demez ancak ben derim yani.
Ben gelinlerimden ben memnunum.
Sen.
Büyüden anadan babadan da razı olsun.
Allah razı olsun.
Herkes benim gibi dese, herkes benim gibi dese, herkes de benim evlatlarıma benim gibi davransa, benim gelinlere davrandığım gibi.
Değil mi?
Gelin işte bu.
Öyle el, el, elin kızı senin kızın oluyor, senin kızın elin kızı oluyor yani. Bu böyledir. E, hani et,
Gelinsin onu yap, gelinsin şunu yap. Gücünü yettiğine yollayacaksın.
Gelin olmayan el kız olmuyor ki. O da senin kız evladın.
can, onun da canı var da. Onun da canı var.
Öyle.
Mesela bizim gelinlerimizden e, Songül biliyorsun anne. Benim durumum yetmeyince ana bir şey yeniden bir şey almış olsalar derdim ki Songül o çok güzelmiş gülüm. Güle güle gidin. Abla beğendiysen al çıkart. Belinden çıkartırdı verirdi. Allah razı olsun. Me Meyrem de öyle.
Meryem de öyle. Meryem de öyle.
Ona ha, ha bak bacımın yüzü.
Hala da öyleler, Allah razı olsun. Ben köye gidiyorum dedim. Akşamdan haber verdim. Sabahdan mesela o aradı. Nasıl geçti yolculuğun diye. Her şey karşılıklı.
He. Her şey karşılıklı. Ha şimdi mesela bizim bacım kilo alıyor.
Öyle öyle.
Kilo aldım mı? Kilo aldığım zaman kıyafetleri olmuyor. Abla anam bu da güzelmiş diyorum. Al giyin diyor. Aa, şimdi bir tane belinde etek vardı. Buraya gelince gözüm ana güzelmiş renkli. Ben alamıyorum mu? Şu an şu durumda alamıyorum arkadaşlar. Niye dersen hani alıyorum da şey değil. Böyle kendimi sıkmak istemiyorum. Çok şükür al, şey yapıyorum ama anam dedim güzelmiş dedim.
Çay su, su içmiyor musun?
Abla istiyorsan al vereyim dedi.
Çay da zaten.
Ya ben çoluğumu çocuğumu büyütürken kız kardeşlerimin kıyafetleriyle, gelinlerimizin kıyafetleriyle yeri al, geldi aldım, yeri geldi almadım.
Hani burada?
Böyle devam ettik işte birbirimizi destekleyerek. Köstek olarak değil de destek olarak Allah'ın izniyle.
Çok şükür, çok şükür.
Çok şükür bugünlerimize hamdolsun.
Gülsüm Kani.
Kani yazalım. Ha.
Evet. Veliköy.
Kani yazdım da. Kani yaz. Evet.
Başka? Herkes yok. Bunu da mı?
Yani bu da bu da onun ha.
Bu da onun.
Geçen
Neyi?
ya şey akar diye böyle yani koyduklar herhalde yani akmaz akmıyor da.
Suyunu süzdük biz onları.
Güzel.
Sen bırak onları. Emin hadi. Neyse.
Kızım ha burada şşş.
Ver Sakarya'yı.
Bak yani daha şu, şunlar senin ha.
Biliyorum ya. Daha yoksun, daha yoksun.
Sakarya.
Çuval var mı?
Var.
Emine.
Çuvalı var. Çuval var.
Emine.
Efendim anne.
Bak burada şey, bunun içinde şeyler.
Kaldırın geldim.
Hemen göster, kaldır. Kaldırın. Kaldırın,
Bu nasıl çuval? Harar bu ya.
Şu büyük çuval benim mi?
Tabii, evet, bu senin.
Var var bir Yusuf ya.
Bu da inecek yoldan.
İki tane kişi ya adamlar yani. Şey, kimsesi yok.
Bu da sahi ondan inecek.
Yusuf abi şu çiçek, çiçek kırılmasın.
Ha öyle daha bir şey yaptım. Ha oraya doğru gidiyor. Ha.
Başka, başka neyin var?
Bu Sakarya bu şey.
Başka bir şey yok.
Başka bir şey yok. Hepsi bu.
Ha, ha işte iki tane kişi, o yanında bir de çantası var.
Dursun da onu ben sonra oraya atarım.
Sen sonra ayarla.
Sakarya. Sakarya'da indireceğim bunları, tamam mı?
Tamam. Tamam tamam.
Bir, iki, üç.
Dört parça.
Beş parça.
He?
Beş parça. Emirhan'ın valizine bak.
Bir, iki, üç, dört parça. He, bir de valizim var, beş parça.
Emirhan'a. Valizini ha. Emirhan'ın valizi nerede ki?
Hala.
Emirhan ileri koydun mu?
Koydum anne koydum. Oraya koydum.
Koydun mu? İnerken yanlış yapma.
Montunu aldın mı oğlum?
Üstüne girmiş değil mi? Değil mi?
Unuttuğunuz bir şey var mı? Hadi yani hayırlı yolculuğunuz olsun. Selam söyle İsmet'e İsmet'e.
Hadi Allah'ım sana başlayayım.
Ana.
Yani çok günah.
Hadi Allah'a emanet olun.
Allah yollarınızı açık etsin.
İyi
Gidiyorlar, gidiyorlar, gidiyorlar.
Hakkınızı helal edin. Hakkınızı,
Aleykümselam.
Ne yapayım yanımdan sonra görmek var,
hakkınızı helal edin. Hepiniz. Emine abla.
Dört yüz sen gördün mü kız?
dönmek de var.
Emine abla hakkını helal et. Allah'a ısmarladık.
Benim benim.
Gidip, gidip gelmemek var, gelip görmemek var.
Şimdi ne var?
Hakkınızı helal edin.
Ben de poşetini koy kız arabaya.
Gel. Hadi.
Hadi görüşürüz. Hadi hayırlı yolculuklar. Allah'a emanet olun.
Hadi hadi.
Yolunuz açık olsun.
Hadi sana işin gücün rast gitsin.
Hadi Baldız.
Hadi Allah'a emanet.
Hadi gülüm. Yolunuz açık olsun. Yusuf Bey. Yolunuz açık olsun.
Hep cümleden Allah'a ısmarladık.
Hadi güle güle hayırlı yolculuk versin Allah.
Allah'a emanet olun. Bu hakkınızı helal edin.
Hadi eyvallah. Hadi oğlum hadi seni bekliyorlar.
Evet.
Hadi bekletme kimseyi ya.
Tekirdağ, Sakarya.
Yan yana. Heh.
Baldız ağlamaya gerek yok Baldız.
Sen de iyi ol canıma.
Kendi arkanda da üç lira daha var.
Ben de bunu ben verirken sen de.
Tamam hadi. Hayırlı yolculuklar diyorum. Allah'a emanet olun.
Siz onu baş zannediyorsunuz.
Resim alacaktım ben.
Hadi güle güle.